Murat Bardakçı Hamas'a Filistin'in Kuvayi Milliyesi dedi. Sence de öyle mi yoksa rektörlüğe mi oynuyor? Ben Hamas'ın yaptığı zulüm videolarını gördüm. Yoldan geçenleri tarıyorlardı motosikletle inip. Rehin alıyorlardı kızları, mızları, bir şeyler, bir şeyler. Ben Kuvayi Milliye demem Hamas'a. Ha, Kuvayi Milliye'nin içinde de zamanında böyle eylemler yapan var mıdır? Olabilir yani. Milyonlarca ya da yüz binlerce üyesi olan derme çatma örgütlerdi Kuvayi Milliye. Onların da günahları olmuştur şüphesiz ama en azından mücahit demem şu eylemleri yapan insanlar. Ha, ben İsrail'e daha fazla düşmanım Hamas'a olan düşmanlığımdan. Çünkü İsrail'in Filistin'i yok edecek gücü var. Daha fazla zulmetme gücü var. O yüzden default Filistin'in tarafında yer alırım ama Hamas'a da çizgimi çekerim. Bazı Müslüman arkadaşlar bana kızmış etmiş. Hamas'a da İsrail'e de terör örgütü dediğim için öyleler. Eşkıya gibi yoldan geçeni tarayan herkes teröristtir. Yani şey çok saçma. Benim zaten yarrak gibi bir hayatım var. Bir de oturduğum yerden siyaset gereği günah sırtlanacağım. Masumları tarayan bir örgüte mücahit deyip vebale gireceğim. Niye böyle salaklık yapayım ki?